Futbol dünyasında bazı oyuncular vardır, sadece attıkları gollerle değil, sahadaki duruşları, bitmek bilmeyen enerjileri ve asla pes etmeyen karakterleriyle hatırlanırlar. İşte Dirk Kuyt tam olarak böyle bir efsane. Gelin Hollandalı savaşçının ilham veren kariyerine birlikte göz atalım. Her şey yirmi iki Temmuz bin dokuz yüz seksende Hollanda'nın küçük bir balıkçı kasabası olan Katwijk aan Zee'de başladı. Balıkçı bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelen Kuyt, daha küçük yaşlarda çalışmanın, mücadelenin ve azmin ne demek olduğunu öğrendi. Futbola olan tutkusu sokaklarda alevlendi ve amatör takım Quick Boys ile ilk adımlarını attı. Çok geçmeden yeteneği fark edildi ve Hollanda'nın köklü kulüplerinden F C Utrecht'e transfer oldu. Utrecht'te sahaya koyduğu inanılmaz enerji, rakibe yaptığı amansız pres ve disipliniyle taraftarların kalbini kazandı. iki bin üç yılında takımıyla Hollanda Kupası'nı kazanarak ilk büyük başarısını elde etti. Bu performansı onu Hollanda devi Feyenoord'a taşıdı. Rotterdam'da onun mücadeleci ruhu kulübün kimliğiyle mükemmel bir uyum sağladı. Kısa sürede takımın kaptanı ve gol kralı oldu. Üst üste üç sezon boyunca ligde yirmiden fazla gol atarak Hollanda'nın en istikrarlı forvetlerinden biri olduğunu kanıtladı. iki bin altı yılında kariyerinin en büyük adımlarından birini atarak Premier Lig'in devi Liverpool'a transfer oldu. Anfield'da o artık sadece bir golcü değildi. Forvet, kanat, hatta orta saha. Hoca onu nereye koyarsa koysun sahaya her şeyini veren çok yönlü bir takım oyuncusuydu. Liverpool formasıyla Şampiyonlar Ligi finali heyecanı yaşadı ve iki bin on ikide Lig Kupası'nı kaldırdı. Çalışkanlığıyla tüm İngiltere'nin saygısını kazandı. iki bin on ikide yolu Türkiye'ye, Fenerbahçe'ye düştü. Sarı lacivertli taraftarlar onun sahadaki savaşçı ruhunu hemen benimsedi. Kuyt, profesyonelliği ve lider karakteriyle takımın vazgeçilmezlerinden biri oldu. Fenerbahçe ile Süper Lig şampiyonluğu, Türkiye Kupası ve Süper Kupa zaferleri yaşadı. Özellikle en kritik anlarda attığı gollerle adını kulüp efsaneleri arasına yazdırdı. Ve kariyerinin son perdesi iki bin on beşte yuvası Feyenoord'a geri döndü ve adeta bir film senaryosuna imza attı. Son sezonunda son maçta yaptığı hat-trick'le Feyenoord iş tam on sekiz yıl aradan sonra şampiyonluğa taşıdı ve futbolu zirvede bıraktı. Dirk Kuyt sadece yetenekli bir futbolcu değil, çalışkanlığı, karakteri ve profesyonelliğiyle gerçek bir rol model olarak her zaman hatırlanacak. Bu harika hikayeyi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.